Arıcılık bal süzme makinelerini kullanıyoruz. 12 volt 7 amperlik bir akümüz var. 20 wattlık güneş paneli. Altta da bir kontrol cihazımız var. Ve bal süzme çadırımıza geliyoruz. Evet.
Hoş geldiniz.
Yarı otomatik, hoş bulduk. Yarı otomatik hız kontrol cihazımız. Yaklaşık 35 kovanımız var. Bugün onların balını süzüyoruz. Hava kapalı, güneş de yok ama şarj cihazımız bizim ihtiyacımızı karşılayacak kadar elektrik üretebiliyor.
Süre bitti. Makine durdu.
Şimdi Durdu. Şimdi petekleri ters çevireceğiz.